Evet sevgili izleyenlerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere lor peynirli pide yapacağım. Öncelikle malzemelerimiz burada klasik iki yüz milimlik, milimlik bardaklarla ılık suyumuz var. Yoğurma kabımıza suyumuzu alalım. Bir paket kuru mayamız var. Bir yemek kaşığı şekerimiz var. Şekerle mayayı bir eritelim şöyle. Şöyle yüz milim, yüz milimlik çay bardağından da yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Altı bardakta unumuz var. Unumuzu kontrollü ekleyelim. Unun kalitesine göre un miktarı değişebilir sevgili izleyenlerim. Ve yoğurmaya başlayalım. Ve tuzumuzu da ilave edelim. Evet sevgili izleyenlerim, ben hamurumu yoğurdum. Şöyle güzel orta yumuşaklıkta bir hamur elde ettik. Ele yapışan. Onu da şöyle güzel üzerine bir poşetimizi örtelim. Şu şekilde mayalandırmaya bırakalım. Evet sevgili izleyenlerim, ben iç harcını hazırlamak için birazcık ısıttım. Şöyle yüz milimlik çay bardağıyla da sıvı yağımızı aldım tenceremin içine. Şimdi burada iki orta boy kuru soğanımız var. Şurada iki diş sarımsağımız var. İlk önce soğanları tenceremize alalım şöyle. Soğanlarımızı kavuralım. Evet sevgili izleyenlerim, soğanlarımız kavruldu. Bu esnada sarımsaklarımızı şöyle ilave edelim. Şöyle bir iki turda onları döndürelim içinde. Şöyle bir yemek dolusu domates salçasını ilave edelim. Salçamızı da kavuralım. Kokusu çıkana kadar. Şöyle çeyrek bardak elli gram kadar da suyumuzu ilave edelim. Evet, salçamızı böyle açtıktan sonra dört yüz gram burada lor peynirimiz var. Onu ilave edelim ve karıştıralım. Şimdi burada baharatlar olarak bir tatlı kaşığı pul biberimiz var. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığından az fazla da tuz koydum. Tuzu siz kendi damak zevkinize göre kullanabilirsiniz. Onu da bir güzel karıştıralım.
Ve en son olarak şurada küçük bir demet maydanozumuz var. Onu ilave edelim. Ocağımızın altını kapatalım. Maydanozu da bir karıştıralım içinde. Evet, iç harcım, iç harcımız hazır. Şimdi soğumaya bırakalım. Evet sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi benim hamurum gayet güzel mayalandı. Şunları da ziyan etmeyeyim, alayım. Hamurumuzun havasını da alalım. Masamızın üzerine unumuzu serpelim. Hamurumuzu alalım. Şöyle bezeleri ayıralım. Şöyle az mandalina, mandalinadan büyük bezeleri ayıralım şöyle. Ve devam edelim. Evet sevgili izleyenlerim, ben bezelerimi aldım. Şöyle beş dakika dinlendirelim. Üzerine kapatalım. Evet sevgili izleyenlerim, benim hamurlarım dinlendi. beş dakika. Hemen şöyle unu altına serelim. Elinizle hemen açılabiliyor. Servis tabağı büyüklüğünde. Hemen harcımızdan da şöyle bir yemek kaşığı içine koyalım. Ve şurada yüz gram kaşar peynirim var. Gördüğünüz gibi onu rendeledim. Üzerine de şöyle kaşar peyniri koyalım. Ondan sonra kapatalım şu şekilde. Kenara alalım. Hamurumuz o kadar güzel olmuş ki gerçekten. Hemen elimizi vurduğumuz zaman açılıyor. Hemen şöyle kapatalım. Sevgili izleyenlerim, buraya kadar eğer videomu izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı da unutmayın. Çünkü beğeniler, yorumlar ve aboneler ücretsizdir, biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söylüyorum. Kanalımın büyümesinde yardımcı olursunuz bana. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir, bir de benim tariflerime güvenerek, birebir uyarak yaparsanız çok sevinirim. Şu şekilde iç harcımızı koyalım. Kaşarımızı da koyalım ve kapatalım. Evet sevgili izleyenler, ben diğerlerini de yapayım. Sonra görüşürüz. Evet sevgili izleyenlerim, ben tepsimi ayarladım. Şimdi ne yapıyoruz? İlk yaptığımızdan başlayarak üstüne basarak şöyle açmaya çalışıyoruz. Şu şekilde şöyle çekiştirebilirsiniz. Evet sevgili izleyenlerim, bastıra bastıra şu şekilde hafif üzerine un sepelim. Şöyle çekiştirerek şu şekilde tepsimi boyunca yapıyorum. Ben diğerlerini de yapayım. Daha sonra görüşürüz. Evet sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi ben pidelerimi yaptım. İki tanesini de daha sonra pişireceğim. Çok sıkıştırmak istemedim çünkü. Burada iki yemek kaşığı yoğurdum var. Ben e, bir, bir, tat, e, bir tane yumurtanın da e, sarısı var. Akını koymadım. Ben böreklerime, çöreklerime bu şeyi sürüyorum ben. Karışımı sürüyorum. Çok da güzel kızartıyor. Şöyle karıştıralım bir güzel.
Evet sevgili izleyenlerim, ben üzerlerine de e, soslarını sürdüm. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece. Evet sevgili izleyenlerim, benim pidelerim oldu. Üzerlerine de soslarını sürdüm. iki yüz derece önceden ısıtılmış fırına pişirmeye gidelim. Evet sevgili izleyenlerim, benim pidelerim pişti gördüğünüz gibi. Çok da güzel gözüküyor. Gerçekten muhteşem oldu. Umarım sizler de severek yaparsınız. Şöyle sizlere bir bunu yağladım. Altını üstünü göstermek istedim sizlere. Gerçekten hepsi birbirinden güzel oldu. Şu şekilde. Bakar mısınız? Bir de şöyle içini göstereyim sizlere. Şöyle çekeyim. Bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki. Şöyle içini açayım. Hala da sıcak. Bakın. Harika gözüküyor. Umarım sizler de severek ve beğenerek yaparsınız. Eğer böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda kalın, hoşça kalın.